Çok klasik bir staj süreci yaşamıyor bizimle birlikte çalışan stajyer arkadaşlarımız. Daha çok bizim iş ortağımız gibi çalışıyorlar aslında. Çünkü karşılıklı olarak biz onların bizden beklentileri pratikte iş hayatını deneyimleyebilmek. Bizim de onlardan beklentimiz aslında üçüncü bir bakış açısıyla, onların taze bilgileriyle bizim süreçlerimizi tekrardan gözden geçirmeleri. Dolayısıyla tedarik zinciri biriminde bir stajyer arkadaşımız başladığı zaman genelde şöyle bir uygulama yapıyoruz. O kişiye özel bir proje veriyoruz. Bizim aksadığını düşündüğümüz, bizim iyi işlemediğini düşündüğümüz ya da bizim iyileştirilirse daha iyi olacağını düşündüğümüz bir süreçle ilgili bir sorumluluk veriyoruz. Ve o sorumluluk dahilinde kendisinin bazı çalışmalar yapmasını bekliyoruz. Karşılıklı olarak stajyer arkadaşlarımızla çalışarak o sürecin bir sonlanmasını, hani raporlanabilir bir noktaya gelmesini hedefliyoruz. Bunun yanı sıra tabii aynı şekilde bu stajyer arkadaşlarımızın da bizden ekstra beklentileri olabiliyor. Daha uzun vadeli çalışma planları olabiliyor. Projenin büyüklüğüne göre, ihtiyaçlara göre bunları da değerlendiriyoruz. Ve bu özellikle stajyer öğrencilerin geçmişteki bazı deneyimlerimizde çok enerjik yaklaşımları dolayısıyla gerçekten güzel projeler hayata geçirdiğimizi ben hatırlıyorum. Dolayısıyla orada ne kadar kendini ifade etmek isterse, ne kadar çok değer katmak isterse stajyer arkadaşımız, biz de kendisini o kadar destekliyoruz ve güzel projeler yarattığımız, deneyimlediğimiz çok örneğimiz var.